Kapladığı alan bakımından ülkemizin en büyük gölü aşağıdakilerden hangisi? Şimdi ülkemizin en büyük gölü Doğu Anadolu'da bulunan Van Gölü'dür. Van Gölü'ne baktığınız zaman sanki bir göl değil de deniz gibidir. Bundan dolayı da ülkemizin en büyük gölü Van Gölü'dür. Bu bilgiye göre mandalina aşağıdaki şehirlerden hangisinde yetiştirilemez? Turunçgiller Akdeniz iklim şartlarına uygun bitkilerdir. Turunç, portakal, mandalina, greyfurt, limon turunçgil grubu ürünleridir. Şimdi baktığımız zaman Akdeniz iklimine uygun olacak. İzmir, Ege'de Akdeniz iklimi görülür. Adana'da Akdeniz iklimi, Mersin'de Akdeniz ama Konya'da karasal iklimdir. Bundan dolayı Konya'da nedir? Mandalina yetiştiremezsin. Aşağıdaki öğrenci hangisi yerleşmeye elverişli alanlara yanlış örnek vermiştir? Şimdi yerleşme için en verimli alanlar neresiydi? En uygun alanlar verimli tarım topraklarıdır. Sanayinin gelişmiş olduğu, dağlık olmayan bölgelerdi. Bundan dolayı da B'ye baktığımız zaman dağlık ve engebeli alanlar demiş. Kesinlikle bu yerleşmek için uygun alan değildir. Tabloda doğru olana D yazın, yanlış olana Y yazın demiş. Ağaçlandırma yapmak erozyonu önler demiş. Baktığımız zaman bu kesinlikle doğrudur. Erozyonu önlemek için birinci önceliğimiz ağaçlandırma yapmak. Bundan dolayı da nedir? Rüzgar toprağı az götürür. Verimli araziler, verimli toprak orada kalır. Kalitesiz evler yapmak depremin etkilerini azaltır. Azaltmaz, artırır. Çünkü kalitesiz ev yaptığın zaman deprem çok fazla etkili olur. Bundan dolayı da bu yanlıştır. Dere yataklarına ev inşa etmek selin zararlarını artırır. Evet doğru. Dere yataklarına ev inşa ettiğin zaman sel geldiği zaman evi falan götürür. Bundan dolayı da nedir? Maddi olarak kayıplar, manevi kayıplar artar. Bundan dolayı cevabımız B şıkkıdır. Doğal afetlerin oluşmasında insanların dikkatsizliği rol oynamaktadır. Doğal afetlerde insanın etkili olmadığı olay depremdir. Deprem nedir? İnsan kesinlikle ve kesinlikle etkisi yoktur. Sadece depreme önlem alabiliriz. Depremin nedir? Meydana gelmesini engellemeyiz. Bundan dolayı da cevabımız A şıkkıdır. İnsanlar doğal ortamları değiştirip kendi çıkarları ve hizmetleri doğrultusunda kullanabilmektedir. Hangisi bu açıklamaya örnek değildir demiş. Baktığımız zaman yani insan eliyle yapılanları sormuş. Tünel insan eliyle yapılır, baraj insan eliyle yapılır, köprü insan eliyle yapılır, nehir insan eliyle yapılmaz. Bundan dolayı cevabımız B şıkkıdır.
Şimdi bu soruya baktığımızda Akdeniz ikliminde yetiştirilen ürünler bir arada verilmiş. Buğday Akdeniz'de değil, İç Anadolu bölgesinde yani karasal iklimdedir. Portakal evet, muz evet, limon evet. Bundan dolayı da Bursa olabilir. Nohut, patates bunlar İç Anadolu'da. Patates, buğday İç Anadolu'da yani karasal iklimde. Bundan dolayı cevabımız B şıkkıdır. Doğal afetler sonrasında kurtarma, yardım faaliyetlerini yürütme ve organize etme görevi aşağıdakilerden hangisine aittir? Şimdi baktığımız zaman ülkemizde son yıllarda kurulan AFAD nedir? Ülkemizde afetlerden etkilenen, bak AFAD ismi de yakın, afetlerden etkilenenlere yardım eder. Bundan dolayı cevabımız A. Kurtarma ekibidir. Yani nedir? Depremde, selde, şurada burada zarar görenleri ne yapar? Kurtarma, yardım faaliyetlerini yürütmeyi organize eder. Bundan dolayı cevabımız A şıkkıdır. Görselde verilen doğal afetlerin ortak özelliği aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi baktığımız zaman şu çiğdir, şu da nedir? Heyelandır baktığımız zaman. Bunlar genellikle kış mevsiminde görülür. Hayır. Çığ kış mevsiminde ama nedir? Heyelan için kış mevsimi diyemeyiz. Nadir görülen afetlerdir. Hayır. Devamlı görülür. Can ve mal kaybına neden olurlar. Evet, ikisi de can ve mal kaybına neden olurlar. Aşırı yağmur yağması sonucu oluşulur. Hayır. Heyelan aşırı yağmur yağması için yağmur yağması sonucunda oluşur ama çığın bununla bir alakası yok. Bundan dolayı ortak olan neden C'dir. Can ve mal kaybına neden olurlar. Aşağıdakilerden hangisi iklimin ekonomik faaliyetlere etkisine örnek olarak gösterilemez? Baktığımız zaman yani iklim özelliklerinin orada yetişen ürünlere vesaireyle para kazandıran şeylere etkisini sormuş. Yaz sıcaklığının yüksek olduğu yerlerde deniz turizmi. Baktığın zaman iklim neye neden olmuş? Turizme. Bu kesinlikle olur. Yaz yağışlarıyla gürleşen çayırların olduğu alanlarda hayvancılık. Baktığımız zaman yaz yağışı neresiydi? Erzurum Kars bölgesiydi, iklimdi. Sıcak bölgelerde insanların ince kıyafetler giymesi. Bu nedir? İklimin insanların nedir? Giydiği elbiselere, giyim tarzına etkisi. Kış sıcaklığı yüksek olan illerde seracılık yapılması. Yani seracılık yani yine bir ekonomik faaliyettir. Bundan dolayı cevabımız C şıkkıdır. Van'ın Bahçesaray ilçesinde 2 günde 2 defa çığ felaketi yaşandı. Minibüs ve iş makinesi üzerine çığ düşmesi sonucu 5 kişinin öldüğü, 8 kişinin de yaralandığı ilk çığ felaketinde kar altında kalan 2 kişiyi kurtarmak isteyen ekiplerin üzerine çığ düştü. İkinci felakette 33 kişi hayatını kaybetti. Bugün de facia bölgesinden son 3 kişinin cansız bedenine ulaşıldı. Her iki faciada hayatını kaybedenlerin sayısı 41 oldu. Bölgede zorlu hava koşullarının altında arama kurtarma çalışmaları devam ederken üçüncü bir çığ uyarısı daha yapıldı. Yol geçici bir süre araç geçişine kapatıldı. Bölgede önceki yıllarda da çığ felaketi gündeme gelmişti. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yapılamaz? Baktığımız zaman çok sayıda insan kaybına neden olmuş. Evet. Olayın gerçekleştiği çığ riskine sahip bir bölgedir. Evet. Her zaman oluyormuş. Ulaşım durmuş. Evet. Ama Adana'ya ulaşamayız. A şıkkı ile ilgili bilgi yoktur. Herhangi bir bölgemiz içinde yaşanabilecek olası bir sel felaketinde aşağıdaki meslek gruplarından hangisi daha fazla zarar görür? Şimdi baktığımız zaman sel felaketinde özellikle Karadeniz bölgesidir. Karadeniz bölgesinde de daha çok çiftçiler zarar görür. Bundan dolayı cevabımız D şıkkıdır.